Na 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 na. Cidden bir şey çok merak ediyorum arkadaşlar. <laughs> Şu hiçbir şey yapmayanlar bir de e, an, ne dedi?
Ay ben kettle'ı nasıl alacağım?
Fenomen değiliz ama yorumcular bizi tanır arkadaşlar demiş. Allah Allah.
Müzik abla.
Böyle. Canım.
Kettle'ı su doldurursun.
Dilek, e, Dilek nereden çıktı? E, Ali.
Kettle'ı su doldur bindir.
Ne?
Kettle'ı su doldur bindir.
E.
E, su kaynasın.
Niye?
Sıcak su. Ee, Semra gitti Can'ın kazağını, ben beyaz kazağını çamur yaptı, yıkayacağız onları.
Su sıcak.
İyi tamam.
Ee, şey, canım, orayı temizlediniz ya.
He.
Buradaki çöpü de dökün.
Tamam.
Tamam canım. Pencerenin önünde bir habbe çöp kalmasın. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Ben de sizi çok seviyorum ablam benim. Ellerinden öpeyim. Ya ben ne diyecektim? Yo sıcak değil ya. Ne yapayım ben? Ne yapayım ya? Ne yapayım? Seni sevmek yasak olsa süresiz. Ya takip edenler teşekkür ederim. <laughs> Bugün menüde ne olmaz?
Ne kokayı.
Ne olsun ki? Hı? Ceylan mi bir ha?
Ne açma.
Cidden nerede? <laughs>
He bak çamura bulandım ha.